Üsküdar Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu beyin kullanma kılavuzu çok değişik bir çalışma oldu. Buradan 20 tane madde sıralamışlar. Ben bunları her gün birkaç tanesini sizinle paylaşacağım. Çünkü insanların hayatına, yaşamına yönelik önemli ayrıntılar ve kılavuz olacak gerçekten maddeler var. Yönetmenim de grafiği ekranlarınıza getirecek. Birinci madde anılarını depola. Buna ilişkin bilgi vermek isterim. Beyin her zaman bir depo gibi çalışır. Telefon numarası hatırlamak gibi kısa dönem anıları veya geçen yıl doğum gününde neler yaptığın gibi uzun dönem anılarını depolar. Tanıştığın insanların isimleri, geçmişte vakit geçirdiğin kişiler beyninde kayıtlıdır. Bilgileri kaydet, hatırla ve gözden geçir. Bu sayede güçlü bir hafızaya sahip olacağın gibi unuttuğun birçok bilgiyi de yeniden canlandıracaksın. Sonsuz hatıralarla dolu hayatında yaşadığın her şey beyninde depolanırken sana da bu depoyu kullanma şansı doğacak. Değerlendir gibi. Birinci maddemiz bunu her programda değerli adaylarımız, veliler ve öğrencilerimiz bunları paylaşacağız. Güzel bir çalışma olmuş. Sürdüreceğiz. Bugün ikinci maddeyi yönetmenim de ekranlarınıza getirecek. Beyin kullanma kılavuzunda ikinci madde öngörülere sahip olduğunu fark et. Bilim adamları senin beyninin geleceğe dair öngörü yeteneği olduğu konusunda hemfikir. Yarın ne giyeceğinden 5 sene sonra kendini gördüğün yere kadar birçok gelecek planını zaten yapabiliyorsun. Bunu değerlendirmek yine senin elinde. Beynin bu konuda sana imkan tanıyor. Sadece fark et. Bunun üçüncü maddesini bugün sizlerle paylaşacağım. Daha çok duygu ve beyin arasındaki ilişkiyi ele alıyor bu madde. Duyguların merkezini keşfet üçüncü maddemiz. Beyin sadece bilgi depolayan bir mekanik değil. Kalple bağdaşlaştırılan hislerin merkezi de beyin. Duygular, motivasyonlar, umutlar, korkular, heyecanlar, sinirli veya güler yüzlü insanlara vereceğiniz tepkilerin nasıl olması gerektiğine önce beynin karar verir. Arkadaşınla sevgilin arasındaki ilişki farkını beyninde şekillendirip ona göre ilişki kurarsın. Hayat tecrübelerine bağlı olarak korkacağın nesne veya olaylara yine beyninin sana yolladığı sinyallerle karar verirsin. Bu sinyalleri kontrol etme gücü sana ait, sadece keşfet. Dördüncü maddesini bilgi birikimi geliştirir diye bir maddemiz. İçeriği ise şöyle: gereksiz bir bilgi beyinden kolayca atılabilir. Önemli gördüğün deneyimler hayatın boyunca sana yardımcı olur. Zaman içinde edindiğin bilgilerin önemini fark et ve bunları değerlendir. Beyin sana bu imkanı sunar. Bu imkanı değerlendirdikçe zekan da gelişmiş olur.
Geliştir. Uykunun önemini algıla. Maddemiz uyuduğun zaman beyninin büyük bir bölümündeki nöronlar uyanık zamanlardan daha fazla çalışır. Düzenli uyku öğrenme kapasitesini artırır. Gerekli bilgilerin depolanmasına, gereksiz bilgilerin ise kolay atılmasına yardımcı olur, algıla. Evet, beyin kullanma kılavuzumuzun 5. maddesini de sizlerle buluşturduk. Bugün iki maddeyi daha sizlere okuyacağız. 6. maddeyi girişte, 7. maddeyi ise programın sonuna doğru sizlerle paylaşacağız. Bugün 6. maddemiz bilinçli olduğunu fark et konusunu ele alıyor. En azından bu yazıyı okuyor olman bile yerinde bir bilince sahip olduğunu gösterir. Beyninde binlerce nöron iletişime geçerek senin bilincini oluşturur. Tabii ki bunu fark etmek gerekiyor. Amacını belirle diyor 7. maddemiz. Hayatında uğrunda yaşanmaya değer bir amaç ve çile çekmeye değer bir hedef bulundur. Amacı olmayan beyin programlanmamış bir beyindir ve dış etkiye çok açıktır. Amaçlar yakınlarında bir yerlerde duruyor, belirle. Bugün 8. maddemizi sizlerle buluşturacağız. Stratejik düşün başlığı altındaki maddemiz. Maddemizde şöyle diyor: hedefini bir piramit olarak düşün ve bu piramidin en tepesine senin için en önemli şeyleri koy. İleride nasıl biri olup nasıl anılmak istediğine karar ver. Amaç belirlemek, kendini kodlamak, stratejik düşünmek, yol haritanı çizmeye benzer. Öncelik sıralamana göre zaman yönetimini geliştir. Öncelik sıralaman tamamen senin elinde, düşün. Sevdiğin sporu yap uyarısında bulunuyor beyin kullanma kılavuzumuz. Düzenli spor veya haftada bir terleyecek kadar yapılan spor ruh halini yerine getirecektir. Aynı zamanda olumlu düşünmene de yardımcı olacak ve beynini büyütme faktörü sağlayarak genç tutacaktır. En sevdiğin sporu belirle ve spor yap. 10. maddesi beynini zorla diyor. Tabii meslek seçiminde olan adaylara duyurulur. Beynini zorlamak gerekiyor arkadaşlar. Zihinsel egzersizler beyinde sinirsel bağlantı havuzunu zenginleştirir. Beyinde bağlantı sayısını en çok artıran şeyler yorum yapmak, tekrar yapmak, yeni şeyler öğrenmek, yeni deneyimlere açık olmak, alışkanlıkları terk ederek rutini değiştirmek, yeter ki zorla. 11. maddesiyle yapacağız. 5N1K kullan. Bugünkü programımız iletişimlere çok alakalıydı. Baştan da belirttim. Hafızanın altı sadık hizmetçisi. Kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin soruları kolay hatırlayıp unutmamak için bu sorular dilinin ucunda kullan. Bunları kullanarak tabii ki daha güçlü bir hafızaya sahip olmak mümkün. Bu 5N1K aynı zamanda da gazetecilikte haberciliğin olmazsa olmaz altın maddesi. 12. maddemiz yine Üsküdar Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu kullanma kılavuzunda şoför koltuğuna otur.
Diyor. Dikkati ve algılama gücünü artıran en kestirme ve kalıcı öğrenme, aktif gözleme ve pratik yapmaya bağlı. Bir yolu en iyi şekilde öğrenmek için şoför koltuğuna otur, olup biteni izle ve gözlemci ol. 13. maddemiz öğrenmeyi durdurma diyor. Artık kurumların bile öğrenen örgütler olursa ayakta kalabileceklerini unutma. Her an yeni şeyler öğrenmeye açık olan bir beyninin olduğunu bil. Öğrenmenin sonu yok, durdurma diyor. Basit ol diyor 14. maddemiz. Mutluluk parfüm gibidir, kendine sürmeden başkasına bulaştıramazsın. Yürüyebilmek, konuşabilmek, ağlayıp gülebilmek bile başlı başına birer mutluluk kaynağı. Küçük şeylerle mutlu olmak yine senin elinde. Az ye, az uyu, az konuş felsefesine uy. Her şeyde ölçülü olmak beyin dostudur. Basit ol diyor bize. Üsküdar Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu beyin kullanma kılavuzu hazırladı ve zengin içeriğe sahip bu maddeleri de sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Bugün 15 ve 16. maddeleri ele alacağız. 15. maddemiz sosyal temas kur diyor. İçerikte ise zengin ve uyarıcı ortamlarda büyüyen çocukların test performansları yalın ortamlarda yetişen çocuklara göre daha başarılıdır. Hayvanlarla, insanlarla, çiçeklerle bağlantı kur, konuş ve onlarla anlaş. Yani kısacası sosyal temas kur diyor. Madde 16 gülümse diyor. Bugün bölümlerimiz de aslında gülümsetmeye, değil mi, hedefleyen bölümlerdi. Hayatının hiçbir anında gülmekten kaçınma. Sen güldüğünde organizman güzel bir mesajla iyileşir. Çünkü gülme esnasında diyaframın kasılır, karaciğer, dalak, mide, bağırsak gibi birçok organın uyarılır. Aynı zamanda yüz, boyun, kol, karın gibi kasların gevşer. Gülmek beyninin habercisi dopamin kullanan parçalarını harekete geçirir. Dolayısıyla gülmek beyin için zevklidir ve hatta bağımlılık yapar. Yüzlerinde gülümseme çizgileri olanların 8,5 yıl gibi uzun ömürlü olduklarını unutma, gülümse diyor. 17. maddemiz yazı yaz diyor. Düşünce süreçlerini netleştirmek, önemli bilgileri hafızana kazımak ve gelecekte bu anı daha iyi hatırlamak için yazı yazmak en iyi yöntemlerden biri. Yaratıcılığını ve parlak fikirlerini daha verimli bir hale getirmek için yazmak, beynin içinde çok özel bir egzersiz. Böylece daha analitik bir düşünmeye sahip olursun. Yazı yaz. 18. maddemiz net ol diyor. Aslında bugün konuştuğumuz konularla da çok alakalı. Dağınık bir oda veya karışık bir çalışma alanı düşünmeyi verimsizleştirir. Zihinsel işler yapacağın yeri buna uygun biçimde tasarla ve şekillendir. Bulunduğun ortam kadar kendinde de sadelik ve netlik çok önemli. Zor bir zihinsel işe başlamadan önce kendini gevşet, bedenini ve ruhunu rahatlat ve ne yapacağını netleştir, net ol. Evet adaylar, bu tercih döneminde gerçekten net olmanızda fayda var.
Beyin kullanma kılavuzu, yediklerine dikkat et diyor 19. maddemiz. Uzun ömürlü bitkilerin ve antioksidan gıdaların bolca tüketilmesi çok önemlidir. Ceviz, badem, fındık, kırmızı meyveler ve taze besinler gibi. Omega 3 beynin %20'sini oluşturur. Balık ve keten tohumu yağında bol miktarda bulunur. Az kalorili besinler ömrün %30 uzamasına neden olur. Yediklerine dikkat et diyor. Üsküdar Üniversitesi'ne teşekkür ediyoruz. Onların hazırlamış olduğu beyin kullanma kılavuzunun 20. maddesiyle programı kapatmak istiyorum. 20. maddemiz hareketli ol diyor. Yaptığın işi ayakta ve yürüyerek yapmak, bir adım daha fazla atmak, beynin daha fazla oksijen almasına sebep olur. Fiziksel egzersiz yap, hareketli ol diyoruz ve programı burada kapatıyoruz. Hoşçakalın.